Tefo!
Abi.
Nasıl?
E, biraz rahatsız. Onun dışında nasıl olayım?
Tefo. Bil bakalım bugün ne öğrendim. Gel göstereyim. Gel. Seç birini.
Yok abi sağ ol, benim var.
Bu iş için yok. Seç. Bir defa yardım istedim Ezel'den. Bir defa. Bahar için. Gidiyordu. Getir dedim. Ben yardım istedim. O ne yaptı?
Getirdi mi?
Getirdi. Getirdi. Beni de kendime getirdi.
E, ne oldu?
Kesme sözüme. Ne yaptı ne biliyor anlamadım. Ama öyle bir şey yaptı ki Bahar artık konuşmayacak benimle. Onu öğrendim.
Niye?
Çünkü pisliğin tekiyim ben onun gözünde. Ezel'e alkış. Sonunda yaptı yapacağını. Ezel'e tebrik. Bugün ne öğrendim biliyor musun Tefo? Aşık olduğun kadın sana öyle bir bakar ki pislik gibi, çöp gibi. İşte o zaman ancak aşarsın sınırı. Senle ben bugün Ezel'i öldüreceğiz Tefo.
E, denemedik değil.
Anlamadın sen. Arkadaşlar aksesuar. Bugün Ezel'i senle ben öldüreceğiz.
N- nasıl?
Onun yaptığı gibi zaaflarını kullanacağız. Onu öyle bir yerde yakalayacağız ki tek başına olacak. Selim.
Abi hiçbir şey yapmıyordu. Öyle telefona bakmıyor falan. Şimdi telefon ediyor ama.
Ezel?
İyi misin?
Bilmiyorum. Seninle konuşmam lazım.
Bir karar verdin mi?
Önce seninle konuşmam gerekiyor.
Tamam. Neredeysen gelirim ben.
Yok, kimsenin olmadığı bir yer olsun. Neresi? Bir saniye. Pardon, bir kağıt kalem alabilir miyim? Teşekkürler. Yazıyorum. Hangi köprü altı? Tamam, bulurum herhalde.
Abi dediğin gibi oldu. Ezel'le buluşuyor. Gittiği yeri öğreneyim, ararım şimdi.
Başlıyoruz Tefo. Yakın dur Tefo. Bugün bir tek sana güveniyorum kardeşim.
Anahtar.
Ben de seninle geleyim mi, ister misin?
Anahtar Kamil. Surat asmayın böyle. Ortada bir şey olduğu yok. Şebnem, gelince pizza söyleyeyim mi?
Söyleyelim. Neli?
Tartışın aranızda.
İki köşeyi de tuttuk. İçeri sokmayacaklar kimseyi.
Bunlar ne?
Çöp poşeti. Ezel'i koymak için. Geliyor.
Ben de öbür tarafa geçeyim abi, batırmasınlar.
Sen benle kal. Benle kal sen Tefo. Nasıl bulduk lan biz birbirimizi? Değil mi? Ceket tutuyordum. Kanım. Kardeşim oldun.
Evet abi.
Tefo bu son. Bu benim son kurşunum kardeşim.
Yok abi. Bizim için son kurşun yediğimiz kurşundur.
İyi laf. İyi laf lan. <laughs> Sen ne zaman böyle akıllı oldun lan Tefo? Ha? Bir laflar, bir şekiller falan.
Senden öğrendim ustam.
Onu de bana Tefo. Bana onu de. Hadi bitirelim şu işi.
Ben geldim şimdi, seni bekliyorum.
Ya Ezel, acayip bir şey oldu.
Ne oldu?
Ya yol sormak için durdum, lastiğim patladı. Değiştiriyorlar şimdi. Biraz gecikeceğim ben.
Nasıl lastiğin patladı?
Ya bilmiyorum ya, kimsenin günahını almayayım ama bir adam patlattı galiba. on dakikaya kadar gelirim ben.
Yok canım, sen şimdi gelme. Ben arayacağım seni sonra.
Ezel, konuşmamız lazım. Sonrası yok bunun.
Kapatıyorum, arayacağım seni. Tamam? Kerpeten Ali.
Var mı diyeceğin bir şey?
Ben dedim zaten. Bir daha o silahı bana doğrultursan kullanman gerek dedim.
Ezel. Gözünde gördüm arkadaş. Bu sefer başka. Sen de anladın.
Evet. Sanki yolun sonuna gelmişiz gibi değil mi?
Ne saklıyorsun benden Ezel? Öyle bir şey var ki bütün gece işkence yapsam sana söylemezsin.
Söyleyeceğim Ali. Daha zamanı değil ama.
Öleceksin lan öleceksin. Daha ne zaman söyleyeceksin?
Sonra.
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki bir garip olmuşsun lan sen. Cidden korkmuyor ölmekten ha. Niye?
Çünkü bu ilk olmayacak Ali.
Hani insanın dilinin ucuna bir şey takılır da çıkaramaz. İşte öyle bir şeysin sen bana. Tanıyorum ben seni.
Ne saklıyorsun benden Ezel? Kimsin lan sen?
Dikkatli bak.
Arkanı dön. Arkanı dön! Son söz.
Bahar'ın hastalığı tekrar başladı. Tedavi olmazsa ölecek. Tedaviye başlamasını sağla.
Biliyorum. Denedim. Ama bir tek seni dinliyor o kız.
Son sözümün bu olduğunu söyle, dinler.
Aa! Yapamıyorum, sana yapamıyorum. Tefo! Çıkar tabancanı. Çıkar tabancanı! Daya kafasına. Bas tetiğe.
Abi.
Tefo! Kimin tarafındasın sen? Göster bana. Şimdi.